Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. 31 Ekim-7 Kasım haftasında, yani yılın 44. haftasında kripto para sektöründe neler yaşandı hep birlikte bir bakalım. Öncelikle Amerika'da şu anda stabil coinler ve kripto paralar hakkında hararetli bir tartışma yaşanmakta. Joe Biden yönetimi stabil coinler hakkında bir rapor yayınlamıştı ve şimdi de kripto para dostu olarak bilinen Amerikalı senatörler bu rapora bir yanıt niteliğinde açıklamalar gerçekleştirdi. Bununla birlikte Amerika Merkez Bankası Fed faizi sabit tuttuğunu açıkladı. Faizdeki bu sabitlik kararı da Bitcoin başta olmak üzere kripto para piyasasının giderek daha az çekici bir hale gelebileceğini gösteriyor. Amerika burada bitmedi. Amerikalı kongre üyeleri SEC'i Spot Bitcoin ETF'ini onaylamaya çağırdı. Yani madem türev sözleşmelere dayalı bir ETF'yi kabul ediyorsunuz, o zaman Spot Bitcoin ETF'sini de kabul edin dendi. Kripto paralara ilgi her geçen gün artmaya devam ediyor. Amazon da bunun göstergesi olarak bir iş ilanı yayınladı. Şirket genel olarak kripto para birimini ve dijital varlık ekosistemini anlayan bir uzman aradığını paylaştı. Kripto paralara ilgi demişken Miami'den bahsetmemek olmaz. Biliyorsunuz ki Francis Suarez Miami'yi Bitcoin merkezi haline getirmek için çalışmalarına devam ediyor ve Suarez maaşını tamamen Bitcoin olarak alacağını açıkladı. Bu da onu tamamen Bitcoin ile maaş alan ilk politikacı haline getirdi. El Salvador Bitcoin'den kar etmeye devam ediyor ve elde edilen kar ile 20 tane okul yapılacağı açıklandı Devlet Başkanı Nayib Bukele tarafından. CME mikro Bitcoin adeli işlemlerini başlatmıştı ve bir süredir bu işlem görmekteydi. Alınan verimden memnun olmalı ki bu kez de mikro ETH vadeli işlemlerini başlatmayı planlıyor ve düzenleyici onayından geçmesi halinde mikro ETH vadeli işlemlerinin 6 Aralık'ta başlaması planlanıyor. BitMEX Tether işlemlerini başlattığını açıkladı. İşlem ücreti de alınmayacağını söyledi.
Metaverse evreni oldukça ilgi görmeye devam ediyor. Bu kez ise Microsoft Metaverse evrenine giriş yaptığını açıkladı. Metaverse temalı yeni bir ürün duyurusu yapan şirket alenen Metaverse evrenine giriş yapmış oldu. Metaverse'e destekler bitmiyor. Solana, FTX, Lightspeed hepsi 100 milyon dolarlık bir fon duyurdu Metaverse evreni için. Bununla birlikte Huobi, GameFi ve Metaverse evrenine giriş yapacağını açıkladı. Her yerden Metaverse evrenine ilgi yağıyor şu anda. Tabii sadece Metaverse evreni değil, NFT'ler de çok ilgi çekici bir konu olmakta şu anda kripto para dünyasında. Avalanche, DeFi ve NFT'ler için 200 milyon dolarlık teşvik fonu başlattığını açıkladı. Daha önce de 180 milyon dolarlık bir fon duyurmuştu Avalanche. Şimdi de kült film sevenler için iki güzel haberimiz var. Pulp Fiction'ın yayınlanmamış 7 sahnesi NFT olarak satışa çıkacak. Quentin Tarantino'nun yönetmen koltuğunda harikalar yarattığı Pulp Fiction şu anda el yazması, senaryosu ve yayınlanmamış sahneleriyle birlikte NFT olarak satışa çıkartılıyor. Kült film sevenler için Matrix'in 4. filmi vizyona girecek bu yılın sonunda planlandığı gibi giderse her şey. 22 Aralık'ta vizyona girecek olan filmin 30 Kasım'da NFT koleksiyonu satışa çıkacak. Warner Bros. Daha önce Space Jam içinde bir NFT koleksiyonunu piyasaya sürmüştü. Şimdi de Matrix'in 4. filmi için aynı şekilde bir NFT koleksiyonunu satışa sunacağını açıkladı. Türkiye'de de ilkler yaşanmaya devam ediyor NFT sektöründe. Emre Aydın NFT olarak şarkı çıkartan ilk sanatçı oluyor. Ve bu ilk şarkıyı da OpenSea üzerinde satışa çıkarttığını açıkladı ünlü şarkıcı. Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde paylaşmıştık bir NFT dizisi yapılacağını ve bu NFT dizisi POS hakkında Nurgül Yeşilçay ile özel bir röportaj gerçekleştirdik. Bu röportaja da sitemizde ulaşabilirsiniz. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.